Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Perşembe günkü Ankara yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. Ben ikincisiyle ilgili yorumlarımı paylaşarak güzel bir perşembe günü önce Ankara'da daha sonra da İzmir'de geçirmeye çalışacağız. Ankara ile ilgili yorumlarım bildiğiniz gibi hem Gifko Analiz nokta com sitesinde hem de YouTube kanalımızda aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. İzmir'le ilgili yorumlarım ise sitemizde olacak. Bundan sonra şu şekilde ilerleyeceğiz. Perşembe günü hem İzmir'e hem de Ankara'ya talep çok fazla var. Bir hafta Ankara, bir hafta İzmir, bir hafta Ankara, bir hafta İzmir şeklinde ilerleyeceğiz. Yani geçen hafta İzmir vermiştik. Bu hafta Ankara, önümüzdeki hafta İzmir şeklinde ilerleyip e, bu şekilde analizler vererek hiçbir tarafı üzmeden yolumuza devam etmeye çalışacağız. Alt taraftan videoyu beğenir ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. En son pazar günü İstanbul yorumdan da bir araya gelmiştik. YouTube'daki takipçilerimizle o gün çok güzel geri dönüşler aldım. Yüksek de bir ikramiye değerlendirenler çıkmış aramızda. Çok çok sevindim. Ee, sonuçtan ziyade analizlerin başarısı çok daha önemli. Çünkü ne kadar ön planda verdiğim at kazanırsa farklı kurgularla beraber daha farklı neticeler, daha iyi neticeler alınabiliyor. Bugün de umarım aynı sonucu almayı başarırız. Onun haricinde bizi Twitter'da takip edebilirsiniz ki Twitter'da bir çekiliş başlattık. iki kişiye elli T L, iki kişiye on beş gün üyelik, bir kişiye de otuz gün üyelik şeklinde bir hediyemiz olacak. Bu çekilişe katılabilmek için Twitter sayfamızı ziyaret edebilir ve çekilişe katılabilirsiniz. Tüm Gifko Analiz takipçilerini çekilişe bekliyorum. on günlük süremiz var. Gazi videosunda, Gazi Koşusu videosunda sonuçları açıklayacağız. O yüzden de katılabilirsiniz. Başka başka söyleyecek bir şey var mı? Yok. Yorumlara başlayalım. Birinci aldık, yani pas geçiyorum ama bir tane tuttuğum at var, onu söyleyeyim. Ee, birinci koşuda beş numara Solido Hermanos'a dikkat edin. Zor bir koşu ama beşe dikkat edin. Yani beş numaradan çok iyi bir koşu bekliyorum. Diğer atlar sizlere kalmış. Bu koşuyu çok bakmadım ama zor bir koşu. Siz inceleyin. yedili plase koşusuna baktığımız iki tane at çok ağır basıyor. Bunlardan biri üç numaralı Sıkı Dost. Son yarış çok etkiliydi. Diğeri de iki numaralı mister Win. Onun da ilk yarışı oldukça gösterişli ve güzel bir birinci elde etti. Bugün biraz daha önlere giderek daha etkili bir netice aldığını görebiliriz. yedili plase için sıralamam üç ve iki şeklinde. Altılı ganyan geldiğimizde yani şöyle söylemem gerekirse yani ben geceden A G F'leri bilmiyorum. Yani bunu sizin veya başkasına bilmesi çok mümkün değil. Ama bültenlere baktığımızda bazı şeyleri kafamızda oturtabiliyoruz. Burada da A G F'de biraz geri planda çıkabileceğini düşündüğüm bir isimle başlayacağım. on numaralı Baba Kıvırcık. Birkaç tane bültene baktım, bayağı da geri planda kalmış. Neden Baba Kıvırcık? Şimdi yarışa baktığımızda önde gidebilecek iki tanesini dikkat çekiyor. Büyük ihtimalle üç numaralı Gel Kız liderliği alacak. dokuz numaralı Arifcan peşinde gidecek. Bunların dibinde Fahrenheit'in gittiğini görürüz gibi duruyor. Yani bir yerler tempolar yükselebilir. Baba Kıvırcık'a gelecek olursak bu atın aslında son zamanlarda koştuğu yarışlar kötü değil. Şöyle bir açalım. onuncu olduğu yarışta yol problem yaşayıp bincisi enseye basmış. Hiçbir şey yapmamış yarışta. Daha sonra dördüncü olduğu yarışta ön gruba yakın gidip kilosu ağır olmasına rağmen birinci ile arasında çok az bir farkla koşuyu tamamlayan bir Baba Kıvırcık görüyoruz. Ondan sonra kum yarışlarında çok beklenti veremedi ama özellikle en son sulu pistteki yarışı çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Bugün tekrardan çim piste geliyor ve kilosu bomboş. Eğer beklediğimiz tempolar olursa daha da iyi bincisiyle beraber ben on numaralı Baba Kıvırcık'tan çok iyi bir yarış bekliyorum. İlk ayakta net bir şekilde favorim on numaralı Baba Kıvırcık olacak. İlk rakip iki numaralı Fahrenheit. Son yarışları sen kötü gibi görünebilir. Kazandığı yarış ve yedinci ve dokuzuncu da dahil iyi koşan bir Fahrenheit görüyoruz. Bugün önde gidebilecek atlara baktığımızda Arifcan kum ağırlıklı koşuyor. Gel Kız kum ağırlıklı koşuyor. Bugün çim pistte biraz erken bir şekilde tempoda düşebilir. Büyük ihtimalle viraja doğru liderliği alacak olan Fahrenheit'tan oradan sonra alacağı liderliği bitişe kadar koruyan bir Fahrenheit görebiliriz. Dikkat edebilir, edelim derim. Daha sonra kilosunun uygunluğuyla beraber yedi numaralı Beyaz Adam, altı numaralı Baba Dağınoğlu start sonu yaşaması çok iyi koşar. bir numaralı Gökçebayı, sekiz numaralı Can Seklavi ve dokuz numaralı Arifcan devreye girebilecek isimler. on numaralı Baba Kıvırcık olmazsa olmazım. iki, yedi, altı, bir, sekiz, dokuz sıralamam. Yani baktığımızda bugün ve yarın yağmur görünmüyor Ankara'da. O yüzden de çim pistin koşulacağını düşünüyorum. Ama olur da e, herhangi bir yani beklenmedik bir durumla beraber pist değişti olursa tahminlerim geçerli değildir. Bunu da söylemek isterim ama büyük ihtimalle çim koşulur. Beşinci koşuya geldiğimizde yani her hafta koşsa her hafta farklı bir atın kazanabileceği tarzda bir yarış. Tempolar mutlaka yükselecektir burada. Ben önceliği dört numaralı Şanlıtay'a vereceğim. Yani bu at kazandığı yarışta zaten benzer rakiplerini geçmişti. Son yarışında ise benzer rakibin yanında çok kolay neticeler alan bir Şanlıtay görüyoruz. Bu at yarışı her türlü koşabiliyor. Yani yakında gittiği yarışlar var. Geride de bekliyor. Zamanında önde de gittiği yarış var. Yani bugün tamamen yarışın içerisinde gidişata göre tercihlerde bulunacak. Ben her türlü koşulda dört numaralı Şanlıtay ismini çok fazla duyacağımızı düşünüyorum. Benim favorim. Daha sonra kilodan etkilenmezse iki numaralı Punch Mile, sekiz numaralı Iguaza Falls, on numaralı Hakan'ı birkaç yarışta iyi koşuyor. Eğer bugün tempolar çok çok yükselirse sonlara sert ataklarını izleyebiliriz. yedi numaralı Dread Sonya, altı numaralı My Pride, ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir on iki numaralı Pro ve arası olsa da ikilisiyle beraber üç numaralı White Spear devreye girebilecek isimler. dört, iki, sekiz, on, yedi, altı, on iki ve üç sıralamam. Zor bir koşu. Mümkün oldukça fazla at yazılması gereken bir yarış.
Altıncı koşuya geldiğimizde yamaklara ait bir yarış bizleri bekliyor. Ben burada önceliği bir numaralı İlyada'ya vereceğim. Çünkü İlyada son zamanlarda biraz kötü koşuyor gibi görünse de biraz daha çıta yükselttiler ve sert gruplardan ötürü kötü koştuğunu söyleyebilirim. Bugün tekrardan kendi grubuna geliyor. Şöyle bir rakiplerine baktığımızda birçok rakibin ortak özelliği yarışı öne yakın kabullenen isimler. Temel Kan öne yakın gidiyor. Yavuz Kral öne yakın gidiyor. Gözde Sultan aynı şekilde. Onun haricinde Alacaatlı'nın önlere yakın gittiği yarışlar var. Yani bir yerlerde bu tempoları yukarı çıktığını görebiliriz. İlyada zaten son zamanlarda sert rakip yanında bile iyi yarışlar koşan bir İlyada. Bugün rakipler uygunlaşmışken sonlarda yapacağı ataklarla beraber yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. Benim buradaki net bir şekilde favorim. Daha sonra sekiz numara Ateş Muhafızı son yarışı muazzam kaybetti. Bugün benzer rakibin yanında daha etkili koşabilir. Daha sonra dört numaralı Yavuz Kral diyeceğim. Bu ata mutlaka dikkat edin çünkü bu atı son yarışta da önermiştim ve o gün tam da beklediğim gibi kazandı. Bugün evet önde gidebilecek birkaç isim var ama her önde giden at olduğu için yarışta önde giden atlardan biri kazanmayacak anlamına gelmiyor. Burada da evet önde gidebilecek Temel Kan gibi, Alacaatlı gibi isimler var. Belki de Gözde Sultan da deneyebilir start iyi alırsa. Ama Yavuz Kral hem birinci faktörle beraber hem de yarışına baktığımızda önlere çıkıp yani liderliği de alsa, önde giden atın dibinde de bitirse ön grupta diri kalabilecek atların başında gelen bir Yavuz Kral var ve ben özellikle birinci faktörle beraber Yavuz Kral'dan bugün çok iyi bir yarış bekliyorum. Çünkü Apprentice'nin binebileceği, çalıştırdığı bazı atlar olmasına rağmen tercihini Yavuz Kral'dan yana kullanmış ve ben ikilinin iyi bir netice alacağına mutlaka inanıyorum. dört numara yıldızlı ve önemli bir şekilde dikkat diyorum. Bir de bunun yanına beş numaralı Gözde Sultan diyeceğim. Son zamanlarda start sorunu yaşamıyor bu at. Bugün tekrardan start sorunu yaşamadan yarışa başlayabilirse etkili bir Gözde Sultan görebiliriz. bir, sekiz, dört ve beş bu koşu için sıralamam. Geldik kader koşumuza. Ya kolay bir tek yönelmek istemedim. Bugün zaten öyle çok da kolay bir tek yok ve ben riski burada almaya karar verdim. Bir kere daha altı numaralı Kadan'ı banko olarak öneriyorum. Bir türlü bu hatta aslında yıldızımız barışıyor ama arada sırada bizi tökezletebilen bir Kadan var. Çünkü bu atı bir yarış önce Bursa'da banko önermiştim, kazandı. Son yarışında çok ön planda önerdim. O gün bence biraz dış kulvardan çıkmasının etkisiyle beraber kaybetti. Bugün tekrardan Kadan tarafındayız. Neden? Şimdi yarışa baktığımızda yani Ferhat Baba, Öz Oyuncu, Ova Kartalı, Doru Yiğit, Tumbul Çiçeği öne gitme ihtimali çok düşük. Yani dokuz, sekiz, yedi, beş, dört. beş tane at öne gitme ihtimali çok çok düşük. Geriye dört tane at kaldı. Kim bunlar? Belalı Tumbul, Yiğit Kardeş, Kadan, Diğeri kim? Sabır Bey. Bu dört ata baktığımızda Belalı Tombul zaten çok seri bir at değil. Yani iki üç bekleyerek grubu ortağa takip ederek başarı sağlayan bir isim ve son yarışta da çok çok iyi değil. Geriye üç at kaldı. Yiğit Kardeş. Yiğit Kardeş'e gelecek olsa zaten bu at son zamanlarda kazandığı yarışlar ve Apransi'de kazandığı yarışa gittiğimizde öne çıkmadı bu at. Genelde öne kim çıkarsa arkasında bekleyen bir Yiğit Kardeş görüyoruz. Sabır Bey'e gelecek olsak belki de gruptaki Kadan'dan sonra en seri at olduğunu söyleyebilirim ama Sabır Bey son üç yarışında liderliği almayarak güzel neticeler aldı. Kadan'a gelecek olsak burada net bir şekilde liderliği alabilecek bir Kadan var. Son yarışında bence Özcan Yıldırım'ın böyle konsantre binişine çarpıldı. Çünkü yarış başlar başlamaz hızlı bir teşviklere başlayan bir Özcan Yıldırım liderliği Kadan'a bırakmadı ve o yüzden de Kadan etkilenerek yarışı gerilere tamamladı. Bugün ikinci kulvardan çıkıyor. En ciddi rakibi Yiğit Kardeş birinci kulvardan çıkıyor ama ben Müslüm Çelik'in biraz daha e, böyle deneyim faktörüyle beraber hızlı bir hamle yapıp Yiğit Kardeş'i bariyere böyle yasacağını ve oralarda bir iki boyluk avans alacağını düşünüyorum. Eğer Sabır Bey'in apransi veya Belalı Tombul'un apransi yasana yabana yarışına dönüştürmezseler, Özcan Yıldırım gibi inanılmaz bir teşvikle yarışa başlamazsalar Kadan kolay bir şekilde liderliği alacak. Mesafe çok kısa. Bence liderliği alacak olan Kadan o liderliği bırakmaz. Mesafe bu kadar kısayken bizlere beyaz bayrak aynı yarışı izlettirir. Benim bugün analizime göre, inancıma göre ve hissiyatıma göre Kadan'ın kazanmasını bekliyorum. Umarım da bu faktörler bir araya gelir ve Kadan'ın kazandığını görürüz. Yarın çok yüksek A G F çıkacağını düşünmüyorum. Kazanması durumunda güzel bir sonuç bizim için olacaktır. altı numaralı Kadan bugünkü bankom. sekizinci koşuya geldiğimizde burada net bir favoriyle bahsetmek isterim. dört numaralı Uncle Paşa. Yani en ciddi iki tane rakibi var. Zaten üç at yeterli gibi görünen bir koşu. Onlar bir numaralı John Balicorn, iki numaralı Toros Kartalı ve dört numaralı Uncle Paşa. Bu üç at çok sırıtıyor bu grupta. Ama Uncle Paşa'ya baktığımızda gruba göre çok ciddi bir kilo avantajı var. Bir yarış önce bu at Toros Kartalı'na geçilirken kilosu ağırdı. elli sekize elli altı. iki kilo fark vardı. Bugün baktığımızda arasında neredeyse yedi kilo fark var. Neredeyse yedi kilo fark var. E, o gün iki kilo düşünecek olsak dokuz kilo avantajla buraya gelen bir Uncle Paşa görüyoruz. Son yarışta tıpkı değişti beraber daha iyi koştu bu at. Yani Uncle Paşa on güne göre bugün şartlar çok çok daha lehine. Eğer ön grupta gidebilecek Zeybek Flight'tan falan fistan etkilenmezse, doğru hamleler gelirse ben dört numaralı Uncle Paşa'nın kazanacağını düşünüyorum. İsteyenler kuponu falsacaklar tek olarak bile bırakabilir. Çünkü birkaç tane bültene baktım. Büyük neredeyse birçok bültende iki numara Toros Kartalı banko öneriliyor. O yüzden de Uncle Paşa gelirse ikramiye biraz cazipleştirebileceğini düşünüyorum. Rakip olarak ise tek bir isim önereceğim. iki numara Toros Kartalı.
Bir yarış önce Bankom'du. Zor da olsa kazanmasını bildi. Son yarışta da güzel birinci elde etti. Bugün bakalım kilodan etkilenecek mi, etkilenmeyecek mi beraber izleyip göreceğiz. Ama yazılması gereken bir isim. dört ve iki benim buradaki sıralamam. Yani geriye bir tane at dışarı bıraktık aslında. Bir numara John Balikon. Ona gelmez demem. Geliri var çünkü son yarışı çok iyiydi. Ama benim bütçem yetmedi ve bir numara John Balikon yazamayacağım. Eğer beşli ganyan veya farklı oyun tarzı deneyecekseniz bence bir numarayı da karşınıza almayın. Onu da yazın ve bu koşuyu rahat bir şekilde geçin derim. Günün son koşusuna geldiğimizde burada ben önceliği kilo avantajıyla beraber dokuz numaralı S S Han'a vereceğim. Çünkü bu at son yarış uzun mesafe çok fazla ölçü almayın. Ama bir yarış önce benzer grupta çok güzel beşinci elde etti ve o gün yaşamadığı sıkıntı kalmadı. Üstelik o gün bugünkü rakipleriyle kilo kiloya koşan bir S S Han gördük. Bugün baktığımızda rakipleri elli dokuz buçuk kilolardayken S S Han elli bir kilolara kadar düştü. Yani o günkü performansını bugün tekrarlarsa temponun da çok yükseleceği yarışta adını çok fazla duyarız ve yapacağı ataklarla beraber ben mutlaka S S Han'ın netice alabileceğini düşünüyorum. Son ayaktaki favorim dokuz numara olacak. İlk rakip beş numaralı Günkut. Yani bu atın uzun mesafe yarışını çok fazla ölçü almayın. Bugün tekrardan kısalan mesafede iyi koşabilir. Daha sonra üç numaralı Kazancı, sekiz numaralı Bamsi Bey, bir numaralı Sarraf Baba mesela son yarışı çok iyiydi bu atın. Bugün eğer biraz daha grubu ön yakın, ön gruba yakın takip edebilirse çok farklı bir Sarraf Baba görebiliriz. Dikkat. Bir de mesafenin etkilenmemesi durumunda iki numaralı Serhat Fırtınası devreye girebilir. dokuz numara net bir şekilde favorim. beş, üç, sekiz, bir ve iki rakipler. Çok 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 yeriniz varsa son yarışını çok beğendiğim altı numaralı Akçatay'ı da bayağı bir sürpriz konumunda değerlendirebilirsiniz. Benim sıralamam dokuz, beş, üç, sekiz, bir, iki şeklinde diyerek Ankara yorumlarını tamamlıyorum. Saat şu an on iki. Ee, İzmir'le ilgili analizlerimi de bu gece paylaşmaya çalışacağım. Ama İzmir'le ilgili yorumlarım gifko analiz nokta com sitesinde olacak. Bir sonraki YouTube yayınımız Pazar İstanbul olarak devam edecek. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.